Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. 9. bölüme geçtik. Çokgenler ve dörtgenler konusundayız artık. Burada köşe taşı kazanımlarımız toplamda 15 tane. Bu videomuzda 1. 2. ve 3.'yü birlikte çözelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, açıklamalı çözümümüzle başlayalım. Şimdi burada çokgenin tanımı verilmiş. Şöyle ki kenar sayısı 3 veya 3'ten fazla olan kapalı geometrik şekillere çokgen denir. Bu tanıma göre kenar sayısı en az olan çokgenin üçgen olduğunu söyleyebiliriz demiş. Evet, en küçük çokgen üçgendir. İkigen olmaz. İkigen doğru parçasıdır. Kapalı bir geometrik şekil oluşturmaz. O yüzden en küçüğü üçgen. Kenar sayılarına göre isimlendirilir çokgenler. Evet, o da mesela demiş ki 4 kenarlıysa çokgenlere dörtgen, 6 ise altıgen, 10 ise ongen diyeceğim gibi. 9gen, 12gen, ne artık neyse kenar sayısına göre sonra gen ekini getiriyoruz. Şimdi burada konveks ve konkav yani iç bükey ve dış bükey. Çokgenin iç bölgesinde alınan herhangi iki noktayı nereden alırsan al, herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçası hiçbir zaman çokgenin kenarlarını kesmiyorsa çokgene dış bükey yani konveks. Konvekse biz gülen surat diyebiliriz. Bazı hocalar böyle anlatıyor. Yani gülen surata benziyor burası. Oval bir şekil çizdiğinde. En az bir noktada kesiyorsa iç bükey yani konkav, buna da ağlayan surat diyebiliriz. Şuraya iki nokta koyduğunda ağlayan surata benziyor gibi. Yani akılda kalıcı olsun diye böyle söyleyen hocalar var. Yani ben de size bunu bir söyleyeyim dedim. Belki aklınızda kalır, daha kalıcı olur. Şimdi rehber sorumuza bir geçelim. Yukarıda verilen geometrik şekillerden kaç tanesi konkav yani iç bükey çokgendir? Şimdi bu iki noktayı birleştirdiğinde nereden çektiğinin önemi yok. Bak böyle de çeksen, böyle de çeksen hiçbir şekilde üçgenin kenarına temas etmediği için, üçgenin kenarını kesmediği için buna dış bükey yani dış bükey konveks. Konveks derken V dediğinde gülen surat ifadesini alıyorsun değil mi? Bak konveks de içinden konveks dudaklarına şöyle vex derken gülen surat oluyor. Yani burada bir gülen surata benziyor arkadaşlar. Şöyle ya da böyle. Neyse oraya çok takılma. Bu da aynı şekilde nereden çektiğinin bir önemi yok. Hiçbir şekilde kenarı kesmez. Buna da biz dış bükey diyeceğiz ikinci. Ama bak burada mesela burayla burayı birleştirirsen evet kesmiyor, kenara temas etmiyor ama şuradaki iki noktayı birleştirdiğinde kenarı kesti mi? Kesti. O zaman biz buna iç bükey yani konkav deriz. Üçüncü konkavdır. Bu dördüncüye baktığında bu iki noktayı birleştirirsen bu da konkav yani iç bükey. Bu da iç bükey. Aynı şekilde beşinciye geldiğimde bu iki noktayı birleştirdiğimizde buna da biz kenarı kestiği için iç bükey deriz. O zaman bunlardan 3 tanesi iç bükeydir yani konkavdır. Doğru cevabımızı hemen kontrol ettik. 3, 4, 5 konkav. Diğer 1, 2 de konveks çokgenlerdir.
Geldim birinci soruya. Yukarıda verilen çokgen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 5 kenarı vardır. Evet, saydığında 1, 2, 3, 4, 5 doğru. 5 köşesi vardır. Evet, 5 kenarı varsa 5 tane de köşe olacak. Bu da doğru. 5 kenar, 5 köşe varsa 5 tane de iç açı. Bak sayalım. 1, 2, 3, 4. Burası iç açı 5. Bu da doğru arkadaşlar. Konveks çokgendir. Hayır, bu konkavdır. Neden? Şu iki noktayı birleştir bakalım. Kenarı kesti mi? Kesti. O zaman bu bir konveks çokgen değildir. Konkav çokgendir. Bir tane iç açısı 180 dereceden büyüktür. Evet bak buradaki açıyı ele alırsan, şurayı doğrusal uzattığında burası 180. Burada da biraz bir miktar daha açı var. Toplarsan 180 ile buradaki açı 180'den büyük olur. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. İkinci sorudayız. Kare şeklindeki bir kağıt parçası bir makas ile doğrusal bir şekilde kesilip iki çokgensel parçaya ayrılıyor. Kağıt kesildiğinde oluşabilecek çokgenlerin kenar sayısı en az A, en fazla B olmaktadır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi bir kare çizelim şöyle. Şöyle bir kare olduğunu düşün. Şimdi arkadaşlar bakın, bunun pratik yöntemi şöyledir. Bu bir dörtgense, dörtgen zaten dört kenarlı. Oluşabilecek en küçük üçgen olur. En büyük de beşgen olur. Cevap 8. Ama bunu ispatlayalım. Şöyle yapalım bakın. Şuradan köşeden köşeye çekersek iki tane üçgen olur. Üç kenarlı. Değil mi? Bu çokgen üç kenarlı. Bu da üç kenarlı. En küçük üç kenarlıdır. A'ya 3 dedik. Eğer ki sen bunu, şu kırmızıyı sileyim. Şöyle çekersen bak şu köşeden şöyle kesersen. Şuradaki beşgen oldu bak. 1, 2, 3. Burası da 4. Peki başka nasıl yapabilirim? Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Beşgen olur mu? 1, 2, 3, 4. Peki başka nasıl kesebiliriz? Başka nasıl kesebiliriz? Köşeden köşeye kestik. Üçgen. Burada dörtgen. Beşgen yapabiliyor muyuz? Beşgen. Kare şeklindeki bir kağıt parçası. Zaten bunu biz şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şimdi kare dediği için başka nasıl yapabiliriz? Şekil olarak tam gösteremiyoruz ama hani en fazla beşgen olacaktır. Bunu ispatlayacak bir şekil çizsek nasıl çizebiliriz? Acaba şöyle çizebilir miyim? Kare dediği için hani bunu böyle de çizemem. Böyle kessem Yani kare şeklinde dediği için hani bir kenarı birazcık şöyle alt tarafa, hani şu köşeyi biraz şöyle yamuk çizdiğini düşün. Hafif bir yamukluk olduğunu düşün. Tamam mı? Hani şöyle çeksen. Hatta bak şuradan çeksen. İşte burası tam düz kare de olsa beşgen oluşuyor mu? Oluşuyor. Ha, düzgün beşgen mi? Değil. O zaman en fazla beşgen, en az üçgen oluşabilir dedik ki yamuk çizmeye bile gerek yok. Şöyle çapraz kestiğinde şu parçayı attığında geriye kalan çokgen beşgendir. Burada en fazla 5 olacaktır. Toplamı 8 yapar. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. Üçüncü soruda aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir? Bak bu üçgen zaten bir gen diyorsan çokgendir. Bu dörtgen. Bu beşgen 1, 2, 3 pardon dörtgenmiş bu da aynı şekilde. Dörtgen. Bu da 1, 2, 3, 4, beşgen. Bu da beşgen. Ama buna biz üçgenin iki tane birleşmiş haline bir çokgen diyemeyiz. O yüzden bu bir çokgen değildir. Doğru cevabım Bursa olacaktır. Açıklamalı çözümümüzde bir inceleyelim. Evet, şimdi burada ne demiş? Köşe taşı 9.2'de. Çokgende ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Yani kenar üzerinden gitme de nereden gidersen git her türlü köşegeni elde edersin. Aşağıdaki çokgende AC, AD, AE köşegendir. Bak AC şurası köşegen, AD köşegen ve AE o da bir köşegendir. A'dan F'ye çekersen kenar üzerinden gideceğin için bu bir köşegen olmaz, kenar olur. A'dan B'ye çekersen yine yani komşusuna çekme. Komşusu değil de bir sonrakine çek. C'ye, D'ye, E'ye çek ama F ve A, F ve B A açısının köşeleri komşu köşeleridir. O yüzden onlara çekersen kenar olur. En kenarlı bir çokgenin bir köşesinden sadece bir tanesini tespit et. A'yı seç mesela. N-3 tane köşegen çizilir. Şimdi bu kaçgen? 1, 2, 3, 4, 5, altıgense 3 tane, yani 6'dan 3 çıkarttığımız için 3 tane köşegen çizilir. 1, 2, 3. En kenarlı bir konveks çokgeni bir köşesinden çizilen köşegenler n-2 tane üçgensel bölgeye ayırır. Bu altıgen olduğu için 6'dan 2'yi çıkart 4. Bak gerçekten 1, 2, 3, 4 diye zaten isimlendirmişler. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kenar sayısına n diyeceğim. Köşegen bir köşesinden çekilen köşegen sayısı n-3. Üçgen sayısı da n-2 olacaktır. Hemen sorumuza geçelim. A'da demiş ki bir köşesinden çizilen köşegen sayısı 8 olan çokgenin kenar sayısı kaçtır? Şimdi bir köşeden çizilen köşegen sayısı formülü n-3'tür. 8 ise n de buradan 11. Yani bu çokgen 11 kenarlıdır.
9 kenarlı B şıkkında 9 kenarlı bir çokgenin bir köşesinden geçen köşegenler çokgeni kaç tane üçgensel bölgeye ayırır? Burada formülümüz n-2 idi arkadaşlar. 9'dan 2'yi çıkarttığınızda 7 kalacaktır. A şıkkının cevabı 11 iken B şıkkının cevabı da 7 olacak. Bakalım 11'e 7. Evet, cevaplarımız doğru. Devam ediyoruz. Bir dış bükey sekizgenin bir köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir? Şimdi dış bükey sekizgen demiş, yani kenar sayısı 8 ise köşegen formülümüzde n-3'tü. 8'den 3'ü çıkarttık. Doğru cevap 5 Ceyhan geldi. Yani bunlar yerine yazma soruları. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı n-3, kenar sayısının yarısına eşit olan dış bükey çokgenin kenar sayısı kaçtır? Bunun paydaya gizli bir çekersek içler dışlardan 2 ile n-3'ü çarparsan 2n-6 eşittir n. N'i buraya 6'yı diğer tarafı verelim. O zaman n eşittir 6 gelir. Zaten senden kenar sayısı sorulmuş. Doğru cevap Denizli 6 olacaktır. Şöyle kontrol edelim mi? Evet. Denizli, bu da Ceyhan'dı zaten. Üçüncü soruya bakalım. Dış bükey ongen biçimindeki bir arazinin köşelerinde ve kenarlarının ortalarında bulunan binalardan oluşan sitede oturan Koray'ın adresi A köşesidir. A köşesindedir. Yani Koray burada oturuyor. Koray'ın A köşesinden çizilen tüm köşegenlerin ucundaki binaların her birine 2, kenarların ortalarında bulunan binaların her birine bir arkadaşı vardır. Koray'ın kendi binasında arkadaşı olmadığına göre sitede toplam kaç arkadaşı vardır? Şimdi arkadaşlar burada önce tüm köşegenlerin ucundaki binaların her birinde, bak tüm köşegenlerin diyor. Çizilen tüm köşegen. Şimdi bu bir ongen ise köşegen formülü n-3'tü. 10 eksi 3'ten 7 tane köşegen vardır. Tüm köşegenlerin ucundaki binaların her birinde 2 arkadaş varsa 7 kere 2'den 14 arkadaş oradan gelecek. Kenarların ortalarında bulunan binaların her birinde bir arkadaş var. Şimdi kenarların ortaları kaç tane kenar varsa o kadar orta kenar vardır. Ongen olduğu için 10 tane orta nokta var. 10 çarpı 1'den zaten 10 gelecektir. Toplarsam 24 tane arkadaş olur. Kendisinin bulunduğu yerde başka arkadaşı olmadığını belirtmiş. O yüzden doğru cevap Ceyhan 24 olacaktır. Geldim köşe taşı 9.3'e.
Şimdi burada iç açılar toplamının formülünü yazmışlar. Bir önceki köşe taşında neyi öğrenmiştik? Şöyle büyütelim. En kenarlı bir çokgende bir köşeden geçen köşegenlerin çokgeni n-2 tane üçgene ayırdığını öğrenmiştik. Evet, üçgenleri buluyorsun. Kaç tane üçgen olduğunu. Her üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 olduğu için 180'lik üçgen sayısını çarpıyorsunuz. Yani bak şimdi üçgenlerde zaten bir tane üçgen vardır. 180'dir bunun iç açılar toplamı. Sen bir dörtgeni kare şeklinde olsun ya da başka şekillerde olsun. Köşegenlerini çektim bir köşeden, bir tane köşegen var. Bir burada üçgen, bir tane de burada üçgen, toplam 2 üçgen. 2 çarpı 180'den 360 derecedir iç açılar toplamı. Eğer beşgen olursa şöyle tek tek bunları bir inceleyelim. Üçgeni inceledik, dörtgeni inceledik. Şimdi beşgene bir tane köşeden belirledim. Bütün çokgenleri, köşegenleri çizdin. Burada 1, 2, 3 tane üçgen olduğu için yani 5 eksi 2, 3 tane üçgen var. Çarpı 180 ile 3 kere 180 o da 540'a eşittir. Şimdi altıgene gelelim. Altıgende bir altıgen çiziyorum. Bak çok da önemli değil. Yamuk yumuk gitsin, hiç önemli değil. Bir köşeden şuradan bir böyle köşegen, ikinci köşegen, üçüncü köşegen. Yani burada 1, 2, 3, 4 tane üçgen varsa 4 çarpı 180. 4 üçgen olduğunda 6 eksi 2'den yani üçgen sayısından buluyoruz. Yani formülize ettiğimizde n-2 çarpı 180 formülüyle iç açıların ölçüleri toplamı hesaplanır. Şimdi rehber soruya geçtik. Tabi konveks olması lazım. Bizim konkavlarla pek işimiz yok. Hep konveks çokgenlerle ilgileneceğiz. Bir konveks beşgenin iç açıların ölçüleri ardışık çift tam sayılardan oluşmaktadır. Buna göre çokgenin en küçük iç açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar beşgen dediği için formülümüz n-2 çarpı 180'di ya, az önce yaptık zaten. 5 eksi 2 çarpı 180'den 3 çarpı 180 o da bana 540'ı verir. Yani 5 tane iç açısı var. Şöyle yapalım. Birinci iç açı, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Ne demişti? Ardışık çift tam sayılar. Buna x dersem, x'ten gidelim. Bu 1, 2 fazlasıdır. Bir sonraki x artı 2 çift dediği için 2 fazlasıdır arkadaşlar. Bu da x artı 4, bu da x artı 6, buradaki de x artı 8. Toplamı da 540'a eşit. Şimdi bak. Burada toplamda 5x var. Hepsini toplayalım. 5x. 2 ile 8'i topladım 10. 4 ile 6'yı topladım. Oradan da bir 10 geldi. Artı 20 olacaktır. 540. 20'yi karşıya attığımızda 520. Şimdi 520'yi 5'e bölersem 104 geldi. Benden en küçük iç açısını sorduğu için doğru cevap 104 olacak. Yani cevabım 104 derece olacaktır arkadaşlar. Evet, cevabımız doğru. Geldik birinci soruya. Şekildeki altıgende 140, 130, 135 ve 125'i vermiş. F ile E açıları eşit. A, F, E. Yani buradakine X diyelim. Buradaki de o zaman X olacak. Bizden X'i istiyorlar. O zaman iç açılarını toplayalım. Şimdi şunları alt alta yaz. Hiç üşenme. 140, 130, 135, 125. Topla bakalım. 10 elde var 1. 3 2 daha 3 2 daha 5, 8, 12. 1 de buradan 13 elde var 1. 1, 2, 3, 4, 5. 530 geldi. Peki bir altıgenin 6 eksi 2 çarpı 180'den iç açıların tamamının toplamı 4 kere 180 720'dir arkadaşlar. Eşittir 720 diyeceğiz. 6 iç açısını topladım. 720'ye eşitliyorum. 530 hemen karşıya atıp çıkarttığımızda 0, 9, 1 yani 190 kaldı. 2x 190 ise x de buradan 95 gelir. Zaten x'in değerini istiyordu. Doğru cevap Bursa 95 olacaktır. Geldim ikinci soruya. Bir köşesinden çizilebilecek çokgenlerle 10 tane üçgensel bölgeye ayrılan konveks çokgenin iç açıları toplamı kaç tane dik açıya eşittir? Şimdi bir köşesinden çizilebilecek çok köşegenlerle, bir köşeden çizilebilecek köşegenlerle kaç tane üçgensel bölgeye ayrılmış? 10 tane. Yani üçgensel bölge sayısı n-2 idi. O zaman bu 10'a eşitse bu 12 kenarlı bir çokgen demektir. 12 kenarlı bir çokgen ise hani formülümüz iç açılar toplamı formülde n-2 çarpı 180 diye, bak bu formül çok önemli, bunu unutma. N yerine 12 yazarsak 12'den 2'yi çıkart 10 çarpı 180 yani 1800 mi yapar bura 10 ile çarpınca? Evet. Kaç tane dik açı eşittir diye sormuş. 90 derecedir dik açı biliyorsunuz. 1890'a bölersem sıfırlar gitti. 180'de 9 20 kere var. Doğru cevap 20 tane dik açıya eşit olacaktır. İkinci sorunun cevabı da Bursa. Kontrol ede ede gidiyorum. Üçüncü sorudayız. İç açıların ölçüleri toplamı 1620 derece olan dış bükey çokgenin kenar sayısı. Bak şimdi n-2 çarpı 180 eşittir 1620 değil mi? Sadeleştir, sıfırlar gitsin. Hemen 162'yi 18'e bölelim. Hani bak burası 18 çarpı n-2 eşittir 162. İstersen dağıtabiliriz. Hadi gel oradan gidelim. Hiç bölmeyle falan uğraştırmayayım seni. 18'en eksi 18 kere 2 36 162. 36'yı karşıya atıp toplarsan 198. Şimdi artık mecburen böleceksin. 198'i 18'e bölelim. Bir kere var. 18. 1 kaldı. 8 indirdim. Yine bir kere var. N de buradan 11 çıktı. Zaten köşegen çokgenin kenar sayısını sormuş. Doğru cevabım Ceyhan geldi. Geldim son soruya. Şekildeki beşgende BK ve EK açı ortaydır. Yani buraya x, buraya x dersem buraya da y, buraya da y deriz. Şimdi arkadaşlar beşgenin zaten iç açıların toplamını az önce hesapladım 540. Ki artık bunları ezberle. Şu üçünü toplayalım. 120, 110 daha 230, 100 daha 330 artı buradan bir 2x gelecek. Buradan da bir 2y gelecektir. 2x artı 2y eşittir 540. 330'u karşıya attım. Burayı da iki parantezine aldım. 330 çıkartırsak geriye 210 kalır. Yani x artı y de buradan 212'ye böldüğümüzde 105 derece geldi. Bak şimdi burada bir kaçgen var. ABKE çokgeni dörtgen, dört kenarlı. Dörtgenin iç açıları toplamı da 360 derecedir. Eşittir diyorum. 100 artı x 100 aldım. X'i aldım. Buradaki y'yi aldım. Artı y artı alfa. X artı y yerine götürüp 105 yazarsak 105. 100 ile de topladım. Bura 205. 360'a eşit alfa ile toplayınca 360'tan 205'i çıkarttığımızda cevabımız 155 gelecektir. Doğru cevap Edirne 155 oldu arkadaşlar. Böylece dördüncü sorunun cevabını da bulmuş olduk. 9.3'ün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.